Evet, olasılıkla devam ediyoruz arkadaşlar. Olasılık, olayların gerçekleşme ihtimallerinin sayılarla ifade edilmesine olasılık denir. Bir madeni para atıldığında yazı ya da tura gelme ihtimali, bir zar atıldığında zarın üst yüzeyine hangi sayının geleceği, bir torbadan top çekildiğinde renginin ne olacağı ve benzeri birer deneydir. Bu deneylerden oluşan sonuçlara çıktı denir. Örnek uzay. Bir deney elde edilen bütün sonuçların kümesine örnek uzay denir. E ile gösterilir. Bir madeni paranın n defa havaya atılması olayında örnek uzayın eleman sayısı S E eşittir iki üzeri n'dir. Bir zarın n defa havaya atılması olayında örnek uzayın eleman sayısı S E altı üzeri n'dir. Olay. Bir deneyin örnek uzayın her bir alt kümesine olay denir. E örnek uzayına kesin olay, boş küme örnek uzayına ise imkansız olay denir. Ayrık olay. Aynı örnek uzayın iki olay M ve N olsun. M kesişim N boş küme ise M ve N ayrık olaylardır. Olasılık fonksiyonu. Bir E örnek uzayının bütün alt kümelerin oluşturduğu küme K olsun. P öyle ki K'dan sıfır bir kapalı aralığına tanımlıdır. Biçimde tanımlanan P fonksiyonuna olasılık fonksiyonu denir. P M gerçek sayısına M olayının olasılığı denir. M eleman K için sıfır küçük eşittir P M küçük eşittir bir. Yani bir olasılık sorusu çözdüğümüzde en az sıfır, en fazla bir buluruz. sıfır buluyorsak imkansız olaydır. bir buluyorsak kesin olaydır. Onun dışında mutlaka pozitif basit kesir bulmamız gerekiyor. M imkansız olay ise P M sıfırdır. M mükemmel yani kesin olaysa M eşittir E'dir. Yani M'nin olma olasılığı ile evrensel küme yani örnek uzayın olma olasılığı daima birdir. M ve N örnek uzayın iki alt olayı olsun. M ve N ayrık olaylar ise arkadaşlar, yani M kesişim N boş küme ise M birleşim N'nin olma olasılığı M'nin olma olasılığı artı N'nin olma olasılığıdır. M ve N ayrık olaylar değilse yani kesişimleri boştan farklı ise M'nin olma olasılığı M birleşim N'nin olma olasılığı M'nin olma olasılığı artı N'nin olma olasılığı eksi M kesişim N'nin olma olasılığıdır. M olayının gerçekleşme olasılığı olma, gerçekleşmeme olasılığı M üzeri çizgi ise M'nin olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir arkadaşlar. M'nin olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı nedir arkadaşlar? Daima birdir. Evet, eş olumlu örnek uzay. Örnek E, örnek uzayın E bir, E iki, E üç, E üç, E N sonlu bir örnek uzay olmak üzere E birin olma olasılığı, E ikinin olma olasılığı, E üçün olma olasılığı, E N'nin olma olasılığına eşit oluyorsa E örnek uzayına eş olumlu örnek uzay denir. M olayı E örnek uzayın alt uzayı olmak üzere P M, S M bölü S S'dir. Yani olasılık daima istenen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısıdır. Evet, hep bunu kullanacağız arkadaşlar. Olasılık istenilen durum sayısı bölü tüm durum sayısıdır. Konu anlatım örnekleri: yirmi dört erkek ve otuz altı kız öğrencinin bulunduğu bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek öğrenci olma olasılığını istiyor. E, istenen durum ne? Erkek öğrenci. O zaman yirmi dört bölü tüm durum nedir? yirmi, yirmi dört artı otuz altı. Yani olasılık yirmi dört bölü altmış. O da iki bölü beştir. Bir M olayın olma olasılığının olmama olasılığının oranı dört bölü ondur. Buna göre M olayın olma olasılığı kaçtır? Olma olasılığına x dersek olmama olasılığı bir eksi x olur. Çünkü bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı daima birdir.
Bu iki bölü beşe eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaptım. beş x eşittir iki eksi iki x'e, yedi x eşittir iki, x eşittir iki bölü yedi. Benden zaten M olayın olma olasılığını istiyor. Cevap iki bölü yedi. üç madeni para aynı anda havaya atılıyor. Buna göre ikisinin tura, diğerinin yazı gelme olasılığı nedir? Evet, örnek uzayım nedir? ikinin küpünden sekizdir arkadaşlar. E şimdi tüm du-, durumu bulduk sekiz. İstenen durumları buluyoruz. Tura tura yazı olabilir. Tura yazı tura olabilir. Yazı tura tura olabilir. İstenen durumların sayısı üç. O zaman cevap nedir? üç bölü sekizdir olasılığımız. Bir çift zar atılıyor. Buna göre üst yüze gelen sayıların çarpımı on sekiz olma olasılığı. Örnek uzayımın eleman sayısı nedir? altının karesinden otuz altıdır. E on sekiz olma olasılığı ya üç, altı ya da altı, üç gelecek. Dolayısıyla istenen durumların sayısı iki, tüm durumların sayısı otuz altı. Olasılığın bir bölü on sekize eşittir. Bir kenarı yirmi santim olan kare şeklindeki hedef tahtasının içine bir kenarı sekiz santim olan kare şeklinde boyalı bölge çizilmiştir. Buna göre hedef tahtasına isabet eden bir merminin boyalı bölgeye isabet etme olasılığı nedir? Dolayısıyla küçük alan bölü büyük alan benim olasılığımı verir. Yani istenen durum nedir? Küçük alandır. Küçük alan nedir? sekizin karesidir. E, tüm durum nedir? Büyük alandır. Yani yirminin karesidir. Buradan sadeleştirme yaptığımız zaman boyalı bölgeye vurma olasılığımız dört bölü yirmi beştir. Aşağıda verilen paralel iki doğrunun birinin üzerinde beş, diğerinin üzerinde dört nokta vardır. Şekildeki dokuz nokta kullanılarak oluşturulan üçgenlerden rastgele biri seçiliyor. Buna göre seçilen bu üçgenin tabanının D bir doğrusu üzerinde olma olasılığı kaçtır? Evet, güzel bir soru. Şimdi örnek uzay, yani tüm durumu bulalım arkadaşlar. dokuzun üçlüsü eksi doğrusal olduğu için dördün üçlüsü, doğrusal olduğu için beşin üçlüsünü çıkarıyorum. dokuzun üçlü kombinasyonu eksi dördün üçlü kombinasyonu eksi beşin üçlü kombinasyonundan tüm durum ne geldi? yetmiş. E şimdi istenen durum ne? Tabanının D bir doğrusu üzerinde olması. O zaman buradan dört doğrudan dört noktadan ikisini seçeceğim. Aşağıdan da beş noktadan birini seçeceğim. O zaman istenen durumda ne geldi arkadaşlar? dördün ikili kombinasyonu çarpı beşin birli kombinasyonundan otuz geldi. Ve olasılığımız nedir? İstenen bölü tüm durum, yani otuz bölü yetmişten üç bölü yedi. Evet, başarılı bir soruymuş. Devam edelim. Şekilde çizgiler dik kesişmektedir. Buna göre çizgiler üzerinden ve en kısa yoldan K'dan M'ye giden bir kişinin L'ye uğramış pardon, L'ye uğramış olma olasılığı nedir diyor arkadaşlar. Şimdi bir kere tüm durumu bulalım. Evet, güzel bir soru bu. Tüm durumu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz faktöriyel bölü bir, iki, üç, dört. Bunlar tekrarlı. bir, iki, üç, dört. Yani tüm durum ne geldi arkadaşlar bana? sekiz faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı dört faktöriyelden yetmiş geldi. Şimdi rengimi değiştireyim. Yapmam gereken şu, L'ye uğrayacağım. Şimdi bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. beş faktöriyel. Aynı yöne gidiyor. bir, iki, üç tanesi. üç faktöriyel. Aynı yöne gidiyor iki tanesi. Bölü iki faktöriyel. Tekrarlı permütasyon. L'ye vardım. Şimdi M'ye gitmem lazım. bir, iki, üç faktöriyel.
Aynı yön bir faktöriyel almasak da olur ama göstermek için mantığını bir faktöriyel yazmışız. Aynı yöne gidiyor iki faktöriyel. Dolayısıyla buradan bana ne geliyor? otuz geliyor. İstenen durum nedir? otuz. Tüm durum nedir? yetmiş. Oranladığım zaman cevap ne geliyor bana? üç bölü yedi. Evet, başarılı bir soru yine. M ve N aynı örnek uzaya ait iki olaydır. N'nin olma olasılığı on yedi bölü otuz. M'nin olmama olasılığı dört bölü on beş. M kesişim N'nin olma olasılığı iki bölü beş ise M birleşim N'nin olma olasılığı. Evet, hemen şuradan bir kere şunu yapmamız lazım arkadaşlar. M'nin olmama olasılığı dört bölü on beş olma olasılığı nedir? bir eksi dört bölü on beşten on bir bölü on beştir. Evet, formülümüzü hemen uyguluyoruz. M birleşim N'nin olma olasılığı, M'nin olma olasılığı şurası artı olacak. Artı N'nin olma olasılığı eksi M kesişim N'nin olma olasılığını çıkaracağız arkadaşlar. E, M'nin olmama olasılığı dört bölü on beşte olma olasılığı on bir bölü on beş geldi. E, N'nin olma olasılığı zaten on yedi bölü otuzdu. İkisinin gerçekleşme olasılığı nedir? iki bölü beş. Kesişimlerini çıkarmamız lazım. Çünkü bunlar ayrık olmayan olaylar. Dolayısıyla buradan payda eşitleyip düzenlediğimiz zaman cevap dokuz bölü on geliyor. Aşağıda bir sınıftaki öğrencilerin dağılımı verilmiştir. Erkeklerin dört tanesi uzun saçlıymış, altı tanesi kısa saçlıymış. Kızların altı tanesi uzun saçlıymış, dört tanesi kısa saçlıymış. Buna göre bu yirmi öğrenciden rastgele seçilen iki öğrencinin ikisinin de uzun saçlı veya erkek olma olasılığı tüm durum nedir? yirmi öğrenciden ikisini seçtim. yirminin ikili kombinasyonu. Peki şimdi benden ne istiyor? Uzun saçlı. dört artı altı on veya erkek. Kısa saçlı erkekleri de aldım on altı. Dolayısıyla olayım nedir? İstenen durumum on altı, on altının ikili kombinasyonu. Tüm durumum nedir? yirminin ikili kombinasyonu. Evet, bu nedir? on altı çarpı on beş bölü yirmi çarpı on dokuz. Oranladığım zaman, sadeleştirmeleri yaptığım zaman cevap on iki bölü on dokuz. Bir kutuda altı mavi, sekiz mor, on beyaz top vardır. Kutudan rastgele çekilen bir topun mor olmama olasılığı. İlk önce mor olma olasılığını hesaplayalım. Tüm durum nedir? sekiz altı artı sekiz artı ondan yirmi dörttür. Kaç tane mor topum var? sekiz. sekiz bölü yirmi dörtten cevap ne geldi? bir bölü üç. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı nedir arkadaşlar? birdir. Dolayısıyla birden bir bölü üçü çıkardım. Cevap bana ne geldi? iki bölü üç. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde sekseni kimya dersinden, yüzde altmış beşi fizik dersinden, yüzde ellisi bu iki dersten geçmiştir. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin fizik dersinden kaldığı bilindiğine göre kimya dersinden geçmiş olma olasılığı nedir? Şimdi yüzde ellisi hem kimya hem fizikten geçti. Kimyadan geçenlerin tamam yüzde seksen, yüzde ellisi buraya gitti. Buraya ne kaldı? yüzde otuz. Fizik dersinden yüzde altmış beş, yüzde ellisi gitti. Buraya ne kaldı? yüzde on beş. Evet, topluyorum seksen, doksan beş. E, sınıfın tamamı ne olması lazım? yüzde yüz olması lazım. Buraya da ne kaldı? yüzde beş kaldı. Bu hem kimya hem fizikten kalanlar. E şimdi fizikten kaldığı bilindiğine göre o zaman kimyadan geçenleri alacağız. otuz. İstenen durum. E tüm durumda nedir? otuz artı beşten otuz beş. otuz bölü otuz beşten cevap ne geldi bana? altı bölü yedi. İkisi ikiz. sekiz çocuk bir sırrı sırada rastgele yan yana diziliyor. Buna göre ikizlerin yan yana gelmiş olma olasılığı nedir? Şimdi tüm durum nedir? sekiz çocuk olduğu için bunlar sekiz faktöriyel şekilde sıralanır. İkizleri bir çocuk gibi düşünüyorum. yedi faktöriyel. E kendi arasında da iki faktöriyel şekilde, yani iki değişik şekilde sıralanır. İstenen durumda ne geldi bana? yedi faktöriyel çarpı iki. E olasılık nedir arkadaşlar? İstenen bölü tüm durum. Yani yedi faktöriyel çarpı iki bölü sekiz faktöriyel. E sekiz faktöriyel yedi faktöriyele göre sekiz çarpı yedi faktöriyel açtım.
yedi faktöriyel olarak açtım. yedi faktöriyel yedi faktöriyeli götürdü. iki bölü sekizden cevap bir bölü dört geldi. dört çocuğu olan bir annenin hem kızı hem de oğlu olduğu bilindiğine göre ikisinin kız ve ikisinin erkek olma olasılığı. Peki durumlar nedir arkadaşlar? Kız erkek erkek olabilir. İki kız iki erkek olabilir. Kız kız erkek olabilir. Tüm durum nedir? üçtür. E bizden bunun ikisinin kız ikisinin erkek olmasını istiyor. Bir durumdur. Yani cevap bir bölü üçtür. Devam edelim. Koşullu olasılık, bağımsız olaylar, birinin olması diğerinin olmasını etkilemeyen olaylar bağımsız olaylardır. Birbirinden bağımsız iki olayın birlikte olma olasılığı olasılıkların çarpımına eşittir. Evet, burası önemli. Birbirinden bağımsız iki olayın birlikte olma olasılığı olasılıkların çarpımına eşittir. M ve N olayları bağımsız olaylar ise M kesişim N'nin olma olasılığı, M kesiş M, M'nin olma olasılığı çarpı N'nin olma olasılığıdır. M kesişim N'nin olma olasılığı M ve N olayları bağımsız olaylarsa M'nin olma olasılığı çarpı N'nin olma olasılığıdır. M birleşim N'nin olma olasılığı, M'nin olma olasılığı artı N'nin olma olasılığı eksi M kesişim N'dir. M, N, R olayları bağımsız olaylar ise M'nin, R'nin ve R'nin birlikte yani kesişimlerinin olma olasılığı M'nin olma olasılığı çarpı N'nin olma olasılığı çarpı R'nin olma olasılığıdır. Bağımlı olaylar. İki veya daha fazla olay bağımsız olaylar değilse bağımlı olaylardır. Olaylardan birinin olması diğerinin olmasını etkiliyorsa bu tür olaylara bağımlı olaylar denir. Koşullu olasılık. E eş olumlu örnek uzayının herhangi iki olay M ve N olmak üzere N olayının gerçekleşmesi halinde N olayının gerçekleştiği bilindiğine göre M olayının gerçekleşme olasılığı M'nin gerçekleşme olasılığı N'nin gerçekleştiği bilindiğine göre arkadaşlar M kesişim N'nin olasılığı bölü N'nin olasılığına eşittir. Konu anlatım örnekleri. Bir para ile bir zar birlikte atılıyor. Paranın yazı veya zarın üç gelme olasılığı nedir? Paranın yazı gelmesi zarın üç gelmesini etkilemez. Bu olaylar birbirinden bağımsızdır. Paranın yazı ve zarın üç gelme olasılığı. Paranın yazı gelme olasılığı nedir? bir bölü ikidir. Zarın üç gelme olasılığı nedir? bir bölü altıdır. bir bölü iki çarpı bir bölü altıdan bir bölü on iki ikisinin de birlikte gerçekleşmesi. O zaman formülünü uyguluyorum. Paranın yazı veya zarın üç gelme olasılığı. Paranın gelme olasılığı, yazı gelme olasılığı bir bölü iki. Zarın üç gelme olasılığı artı bir bölü altı. Her ikisinin gerçekleşme olasılığı eksi bir bölü on iki. Evet, paydaları eşitleyip düzenlediğim zaman cevap yedi bölü on iki geliyor. Bir kutuda ikisi beyaz ve altısı mor olmak üzere on sekiz bilye vardır. Bu kutudan rastgele bir bilye çekiliyor. Rengine bakılıyor ve bilye kutuya geri atılmıyor. Evet, çok önemli. Bilye kutuya geri atılmıyor. Ardından torbadan bir bilye daha çekiliyor. Buna göre ikinci çekilen bilyenin mor olma olasılığı. Olaylar bağımlı olaylardır. Çünkü birinin olması diğerinin olmasını etkiliyor arkadaşlar. Birinci durum, İlk bilye beyaz iken ikinci bilye mordur. İkinci durum, ilk bilye mor iken ikinci bilye mordur. Olasılık beyazla morun birlikte olma olasılığı artı ikisinin de mor olma olasılığı. Beyaz olma olasılığı nedir? on iki bölü on sekiz çarpı geri atılmadığı için mor olma olasılığı ikincisinin altı bölü on yedi. Şimdi ikinci duruma bakıyorum. Birinci durumda olma olası, mor olma olasılığı altı bölü on sekiz. Bilye geri atılmadığı için tekrar mor olma olasılığı beş bölü on yedi. Buradan paydaları eşitleyip düzenlediğim zaman cevap bir bölü üç geliyor. sekiz kız ve on dört erkekten oluşan yirmi kişilik bir toplulukta kızların altısı ve erkeklerin dördü gözlüklüdür. Topluluktan rastgele seçilen bir kızın gözlüklü olduğu bilindiğine göre erkek olma olasılığı nedir?
Evet. Rastgele seçilen bir kişinin gözlüklü olduğu bilindiğine göre erkek olma olasılığı nedir? Evet. altı artı dört on tane gözlüklü var. Benim gözlüklü seçme olasılığım nedir? on bölü yirmi ikidir. E, erkek seçme olasılığım, gözlüklü erkek seçme olasılığı nedir? dört bölü yirmi ikidir. Evet, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Az önceki koşullu olasılıktır. Şimdi gözlüklüyü seçiyoruz. Gözlüklüyü seçtikten sonra erkek olma olasılığını seçiyoruz. Evet. Gözlüklü seçme olasılığı nedir? on bölü yirmi ikidir. Erkek gözlüklü seçme olasılığı nedir? dört bölü yirmi ikidir. Bunları birbirine oranladığım zaman cevap ne gelir? iki bölü beş gelir. K ve M kartezyen çarpım kümesinden rastgele seçilen bir elemanın bileşenlerin hem rakamlarının toplamı hem de rakamlarının çarpımı çift sayı olması olasılığı nedir? Evet, o zaman her iki elemanda seçtiğimiz K ve M'den seçtiğimiz elemanların her ikisi de çift olmak zorunda. K kümesinde kaç tane çift eleman var? iki, dört ve altı olmak üzere iki tane var. M kümesinde dört, altı, sekiz olmak üzere üç tane. iki kere üç, altı durum geldi. E, tüm durum nedir arkadaşlar? beş çarpı dörtten yirmidir. Olasılık istenen durum bölü tüm durum, yani altı bölü yirmiden üç bölü on gelir. Bir hedefe atış yapan Ali ve Veli adındaki iki arkadaşın hedefi vurma olasılıkları sırasıyla iki bölü altı yani bir bölü üç ve dört bölü dört bölü on yani iki bölü beştir. Her iki arkadaş hedefe birer kez atış yaptıklarında en az bir kez vurulma olasılığı nedir? Tüm durumdan vuramama olasılıklarını çıkaracağız arkadaşlar. Tüm durum neydi? birdi. E şimdi vurma olasılığı bir bölü üç ise vuramama olasılığı iki bölü üçtür. Vurma olasılığı iki bölü beş ise vuramama olasılığı üç bölü beştir. birden iki bölü üç çarpı üç bölü beşi çıkardım. Yani üçler birbirini götürdü. bir eksi iki bölü beşten cevap ne geldi? üç bölü beş geldi. Evet, deneysel ve teorik olasılık bileşik olay. Birden fazla basit olaydan oluşan olaylara bileşik olay denir. Şekildeki K torbasında dört beyaz, altı sarı, sekiz mavi, M torbasında iki beyaz, dört sarı, altı mavi top vardır. Aynı anda K ve M torbalarından birer top çekiliyor. K torbasında sarı ve M torbasında mavi top çekilme olayı bileşik olaydır. Evet, olasılığı ise dikkat edin arkadaşlar. Sarı seçme olasılığı nedir? altı bölü on sekizdir çarpı e, mavi seçme olasılığında nedir? Yine toplam on iki bili olduğu için altı bölü on ikidir. Evet, bu ikisini çarptığımız zaman bu bileşik olay olduğu için cevap bir bölü altı geliyor. Deneysel olasılık yapılan deneyler sonucunda bir olayın gerçekleşme sayısının toplam çıktı sayısının oranıdır. Mecidiyeköy, Kadıköy ve Arnavutköy'de yüzer kişiyle yapılan bir ankete, ankette deneklere üç ünlü çikolata markasının hangisini tercih edersiniz biçimde bir soru sorulmuş ve bu markaları seçmeyenler anket sonucuna dahil edilmemiştir. Anket sonuçları aşağıdaki gibi olsun. Mecidiyeköy'de A markasını seçen seksen kişi, B markasını seçen sekiz kişi, C markasını seçen on iki kişi. Kadıköy'de A markasını seçen on altı, B markasını seçen seksen, C markasını seçen dört. Arnavutköy'de A markasını seçen sekiz, B markasını seçen iki, C markasını seçen doksan. Anket sonuçlarına göre yüz birinci kişiye aynı soruyu yönelttiğimizde yüz birinci kişinin vereceği yanıt hakkında bir fikir sahibi olabiliriz. Kişinin hangi çikolata markasını seçeceğinin olasılığını bu verilere göre ifade etme işlemi deneysel olasılıktır. Soruyu yüz birinci kişiye Mecidiyeköy'de sorarsak A markası olma olasılığı seksen bölü yüz yani dört bölü beştir. B markası olma olasılığı sekiz bölü yüz yani iki bölü yirmi beştir. C markası olma olasılığı on iki bölü yüz yani üç bölü yirmi beştir.
Teorik olasılık herhangi bir deneyde belirli bir olay matematiksel olarak gerçekleşme ihtimalinin ölçüsüdür. Matematiksel ihtimal yapılan sonsuz deneyler sonucunda ortaya çıkmış, formülize edilmiş bir olasılıktır. Bir madeni para atma deneyinde tura gelme olasılığı teorik olarak bir bölü ikidir. Evet, bu bildiğimiz teorik olasılık, yani yaptığımız olasılık arkadaşlar. Fakat biz bu deneyi yüz kez tekrar ettiğimizde altmış kez tura, kırk kez yazı gelmiş olabilir. Öyleyse bizim deneyimizde para yüz birinci kez atsak tura gelmenin deneysel olasılığı altmış bölü yüz yani üç bölü beştir. Fakat teorik olasılık ise yine bir bölü ikidir. Eğer deneme sayısını çok artırırsak, burası önemli, deneme sayısını çok artırırsak deneysel olasılığın teorik olasılığa yakın olması beklenir. Konu anlatım örnekleri. Şekildeki K torbasında dört mavi altı sarı, M torbasında sekiz mavi ve iki sarı top vardır. K ve M torbalarından aynı anda birer top seçilip diğer torbaya atılıyor. Buna göre renk bakımından başlangıçtaki durumu elde etme olasılığı nedir? O zaman ikisinden de aynı anda aynı renkli topları çekmem lazım arkadaşlar. Yani mavi çekiyorsam K'dan buradan da mavi çekmem lazım veya buradan sarı çekiyorsam diğerinden de sarı çekmem lazım. E birincisinden mavi çekme olasılığı nedir? dört bölü ondur. İkincisinden mavi çekme olasılığı nedir? sekiz bölü ondur. Birinci durumu hallettik. İkinci durum, birincisinden sarı çekme olasılığı nedir? altı bölü ondur. İkincisinden sarı çekme olasılığı nedir? iki bölü ondur. Evet, burayı düzenlediğim zaman kırk dört bölü yüzden cevap on bir bölü yirmi beş geliyor. Bir kutuda beş tanesi kırmızı, iki tanesi siyah ve bir tanesi beyaz olmak üzere toplam sekiz top vardır. Çekilen top torbaya geri bırakılmaksızın torbadan ard arda iki top çekiliyor. Çekilen, ikinci çekilen topun kırmızı olma olasılığı. Kırmızı, kırmızı. Önemli olan bize ikinci topun kırmızı olması. Kırmızı kırmızı olabilir. İlk seçilen kırmızı olmaz. İkincisi mutlaka kırmızı olmak zorunda. O zaman iki durumda değerlendireceğiz. İlk durumda kırmızı olma olasılığı nedir? beş bölü sekizdir. Geri atmadığımız için torbaya ikincisinin kırmızı olma olasılığı dört bölü yedi. Birinci durumu hallettik. Şimdi kırmızı olmayacak birinci durum. O zaman neydi? İki tane siyah, bir tane beyaz olduğu için birinci durum üç bölü sekiz geldi. İkincisi kesin kırmızı olacak. Geri atmadığım için beş bölü yedi. Evet, buradan işlemleri yaptığım zaman otuz beş bölü elli altıdan cevap beş bölü sekiz geliyor. Evet, Ali <clears throat> bir çift zarı otuz altı kez atmış ve üst yüze gelen sayıların toplamını not etmiştir. Üst yüze gelen sayıların toplamını not etmiştir. Üst yüze hangi toplamdan kaç kez geldiği frekans aşağıda göz tabloda verilmiş. Mesela toplam iki bir kere gelmiş. Toplam üç bir kere gelmiş. Mesela büyük olana bakalım. Toplam yedi yedi kere gelmiş. Toplamın yedi olmasının teorik olasılığı ile deneysel olasılığın toplamı kaçtır? Evet, otuz altı. Bir çift zar. Zarı iki kere attığım için arkadaşlar olasılık, teorik olasılığın örnek uzayı nedir? altının karesinden otuz altıdır. E şimdi toplamını, şimdi ilk önce teorik olasılığı hesaplıyoruz arkadaşlar. Toplamının benden ne istiyor? yedi olmasını istiyor. Bildiğimiz zarda bire altı, altıya bir, ikiye beş, beşe iki, üçe dört, dörde üç. Yani altı durumda toplam yedi olur. Demek ki teorik olasılığımız neymiş? altı bölü otuz altıymış. E, deneysel olasılığımıza bakıyoruz. Toplamı yedi, yedi kere gelmiş. E, dolayısıyla teorik olasılığımız altı bölü otuz altı iken Deneysel olasılığımız yedi bölü otuz altı. Toplamını istiyor on üç bölü otuz altı. Evet, bir aynı sorunun devamı. Bir çift zar otuz yedinci kez atılıyor. Atılan zarların üst düzeyindeki sayıların toplamının deneysel olasılığın teorik olasılığından daha az olan toplamlardan biri olduğu bilindiğine göre toplamının dokuz olmasının deneysel olasılığı kaçtır? Evet, başarılı bir soru. Şimdi tablomuza geri döneceğiz. Ne istiyoruz? Türkçesine bir daha bakalım. Deneysel olasılığının teorik olasılığından daha az olmasını. Evet, toplamın iki gelme olasılığı nedir? Teorik olasılıkta bir, bir, bir bölü otuz altı. Evet, burası değil. üç gelme olasılığı bir, iki, iki, bir. Evet, bunu almak zorundayız. Şurayı almak zorundayız. Hemen rengimi değiştireyim. Evet, üçü almak zorundayız. Zarın toplamının dört olma olasılığı bir, üç gelebilir. üç, bir gelebilir. iki gelebilir. Eşit geldi. beş gelme olasılığı bir, dört olabilir. dört, bir olabilir. iki, üç olabilir. üç, evet, burayı alacağız. Az geldi. altı olma olasılığı bir, beş, beş, bir, iki, dört, dört, iki. Hayır. Evet, burayı almıyoruz. yedi almıyoruz zaten. Az önce onu hesapladık. sekiz ne gelebilir? iki, altı gelebilir. altı, iki gelebilir. üç, beş gelebilir. beş, üç gelebilir. dört, dört. Evet, eşit geldi. dokuz, üç, altı gelebilir. altı, üç gelebilir. dört, beş gelebilir. beş, dört. Evet, dokuzu da alıyoruz. Tamam. üçü alıyoruz. beşi alıyoruz. Toplam olarak dokuz alıyoruz. on fazla gelir sanki. dört, altı, altı, dört, beş, beş. Eşit geldi. Evet. on bir, altı, beş, beş, altı eşit geldi. on iki, altı, altı eşit geldi. O zaman az olanlar nedir? Zarların toplamı üç, beş ve dokuz. Evet, bakalım. Evet. üç, beş ve dokuz az geliyor. Ne az geliyor arkadaşlar? Deneysel olasılığın teorik olasılıktan daha az geldi kısımlar. üç, beş toplamına bakıyoruz. üç kaç kere gelmiş? bir kere gelmiş. beş üç kere gelmiş. dokuz üç kere gelmiş. O zaman tüm durum nedir? üç artı üç artı birden yedidir. E benden dokuz olmasını istiyor. dokuz kaç kere gelmiş arkadaşlar? üç kere gelmiş. Cevap üç bölü yedi. Evet, görüşmek üzere.